Herkese merhaba. Bugün yine bir alışveriş videosu çekmeye karar verdim. Ve son zamanlarda fark ettim ki kanalımda çok fazla alışveriş videosu varmış. Ama e, ben yaptığım alışverişi sizlerle de paylaşınca eğleniyorum diyelim. Alışveriş videosu çekmeyi çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. İlk olarak dekorasyondan başlayayım. Hatta direkt çöp kutusundan başlamak <laughs> istiyorum. Biliyorsunuz e, odam yeniden döşendi. Yani yeni bir odaya geçtim ve odam hala tamamlamaya çalışıyorum. Ve çöp kovam olmadığı için çöp kovası aldım. Koçtaş'tan aldım. E, Fiyatı on dokuz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Ondan sonra Madame Coco'dan şöyle bir e, işaret aldım. Bu kraliyet ailesini temsil ediyor. Bir de Originals'taki bir işaretmiş sanırım. Hiçbir fikrim yok, arkadaşım söyledi. Ben sadece e, hoşuma gittiği için aldım. Bunun da fiyatı sekiz veya dokuz lira civarıydı. Yine Madame Coco'dan şöyle bir e, takı askılığı aldım. Bunda gördüğünüz gibi e, iki katlı takılarınızı buraya asıyorsunuz. E, bunun fiyatı on iki lira. Bu da e, otuz liradan düşmüş. Madame Coco'da yüzde yetmişe varan indirim vardı. Çantamı da göstereyim. Şöyle Decathlon'dan siyah bir çanta aldım. Siyah bir sırt çantasına ihtiyacım vardı. Ben genelde sırt çantası kullanmayı sevdiğimi söylemiştim zaten. Dümdüz önünde bir gözü var. Bir de arkasında gözü var. Pek bir özelliği yok. Bunun da fiyatı on beş lira. Ve gelelim bayramlıklarıma. Şöyle desenli bir pantolon aldım. Benim hiç desenli pantolonum yoktu. İlginç bir şekilde bunun deseni çok hoşuma gitti. Böyle pan- normalde desenli pantolonları beğenmem. Ama bu pantolon aşırı rahattı ve bir nedenden dolayı çok beğendim ben bunu. Fiyatı ise yirmi liraymış. Koton'dan. Sonra şöyle biraz kot tarzında. Bunun fiyatı on altı lira. Gördüğünüz gibi benim çok hoşuma gitti. Siyah pantolon, yüksek bel pantolonla bunu kombinliyorum. Bir tane de şöyle siyah dümdüz ve yine kısa bir bluz aldım. Bunu e, kullanışlı olduğu için aldım. İhtiyacım olduğu için almadım. Siyah bir sürü e, bluzum var ama bunun hem biraz e, hafif yünlü gibi bir kumaşı olduğu için e, ve kombinlemem çok rahat olacağı için aldım. Bunun fiyatı on liraydı. <laughs> Dümdüz bir tişört daha aldım. Bu gri tişört. Ee, bunun da fiyatı on liraydı zaten. Erkek reyonundan aldım bunu. Düz tişört giymeyi son zamanlarda e, çok seviyorum. Ve üstündekini de yine on liraya erkek reyonundan aldım. Bu hafif bordo renginde, bayağı koyu bir bordo aslında. Ee, şimdi kozmetiğe geçecek olursak beş parça bir şey aldım. Ee, yine her zamanki gibi iki tane kirpik aldım. Bir tanesi gördüğünüz gibi ay şu puantiyeli olan, yakından da göstereyim. Bir tanesi de e, önceki aldığım morun siyah tüylü olanı. Önceki alışveriş videomda gösterdiğimin. Yine ikisi, ikisinin fiyatı da üçer lira. E, bunu da yine bir cosplay makyajı yapıp orada kullanmayı planlıyorum. Ve e, şöyle bir dudak parlatıcısı aldım. Renkli, bayağı renkli bir dudak parlatıcısı. Bunu Flormar'dan beş liraya aldım. Bildiğiniz gibi hala indirimde Flormar. E, benim hiç koyu renk e, bir dudak ürünüm yoktu. Ben öyle abartılı şeyleri veya yaşımdan büyük gösterecek e, renkleri kullanmıyorum normalde. Bunun rengini de yakından gösterecek olursam bayağı koyu bir bordo. Bunun e, sürmesi biraz zor. Dudağımın doğru düzgün şeklini bile al- alamıyor. Yani sürmekte çok zorlanıyorum. Ve e, geçirmesi de bayağı zor oluyor ama rengi çok güzel. Rossmann'dan şöyle beyaz bir kalem aldım. Asansörlü beyaz kaleme ihtiyacım vardı. Bunun kullanımı kolay olduğu için biliyorsunuz e, kalemleri açtıkça ucu kırılıyor ve ben her gün onlarla uğraşmaktansa böyle asansörlü kalemlere dönmeyi tercih ettim. E, bunun fiyatı dört lira yirmi kuruş. Ondan sonra uzun zamandır ben aslında bir kontür kiti istiyordum. Bu ihtiyacım olduğu için değil, tamamen e, merakımdan ve e, her zaman kontür yapmak istememden kaynaklanıyor. Çok merak ediyorum ve çok istiyordum böyle kontür videoları izledikçe falan. Gratis'e de girseniz, Watsons'a da girseniz e, bulmanız çok zor oluyor. E, pastel normalde Watsons'ta vardı ama ben gittiğimde kalmamıştı. İndirim dolayısıyla galiba fazla satılmış. Bu da yine otuz liradan e, yirmi doksana düşmüştü. Hemen içine de göstereyim. Şöyle e, içerisinde bir e, allık, highlighter ve gördüğünüz gibi bronzer tarzında kontür yapmaya yarayan e, bir ton bulunuyor kahve tonlarında. Tamamen merak ettiğim için aldım. En kısa zamanda da e, makyajlarımda, makyaj videolarımda bunu kullanmayı düşünüyorum. Ve benim alışverişim bu kadardı. E, umarım videom hoşunuza gitmiştir ve tüm mağazalar bayram indirimindeyken bence bundan kesinlikle faydalanmalısınız benim yaptığım gibi. Bunlar tabii ki tek seferde yaptığım alışveriş değil. Böyle Gazipaşa'dan geçerken Flo-, Flormar'a uğruyorum, bir şey alıyorum. Ee, yok Optimum'a gittiğimde Madame Coco'yu görüyorum, oradan bir şey alıyorum. Yani e, birkaç seferde yaptığım alışverişlerde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve fikirlerinizi lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Amaç. Alınca yeni bir şey.
Çok dışına taştı. <laughs> İnanılmaz. Öyle hemen peçete, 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 peçete. Şu an döneceğim ve kamera beni çekecek. O yüzden şöyle şöyle şöyle. Allah rızası için şu dışarı taşanları sil.
Olmuyor.
Çok zor.
Tada! yirmi liradan yirmi liraya düşmüş. Vay be. <laughs> Dur ya. elli liradan yirmi liraya düşmüş.
Ee, bu arada az önce söylediğim bu e, lip dudak parlatıcısı değil mi? Yani ya ruj gibi aslında ama lip gloss ne bileyim. Evet, ciao. Ya hayır yok çok niye? Aa, yapma. Görüşürüz. Olmadı. Durdum durdum durdum. Görüşürüz. Dur.